Kerim, bugün östrojen konuşacağız.
Evet. Etrafta bol bol östrojen varken artık zamanı gelmişti.
Bence geç bile kaldık.
Nasıl testosteron erkeği erkek yapansa östrojen de bir kadını kadın yapan hormon. Yumurtalıklardan salgılanıyor ama tek yumurtalıktan salgılanmıyor. Böbrek üstü bezinden de yağ dokusundan da salgılanıyor. Cinsellik, meme gelişimi, yumurtlama, cilt sağlığı, ruhsal durum, kemik sağlığı, bunların hepsi için sağlıklı bir östrojen seviyesine ihtiyacımız var. Östrojen de temel 3 tipten oluşuyor. Tek bir östrojen yok vücudumuzda. E1, E2, E3 diye kısaltılıyor. İşte östron, östradiol, östriol diye. Bizim normal bir üreme çağındaki kadında hakim olan östrojenimiz E2 yani östradiol. Menopozda artık bunun etkinliği daha azalmış olan östron devreye giriyor. Yani E1. Sadece gebelik döneminde ise plasentadan salgılanan E3 var. Yani bir kadında östrojen tek bir formda ve sürekli aynı seviyede bulunmuyor.
Mümkün değil zaten. <laughs> Yani bir kadını tek bir hormonla idare edemezsin.
Biz erkekler onu biraz oynatıyoruz.
Yani aynı hormonun bile 3 formu gerekir.
Evet. Bak şimdi sen söyleyince aklıma geldi. Biz testosteron konuştuk. Bir tane gariban testosteron var. Hiç T1, T2, T3 dedik mi?
O kadar. Çünkü tek tuş. <laughs> Yani bu kadar.
Tek testosteron.
Tek testosteron. Yani kadında bir siklus var ya. Yok östrojeni artıyor, bilmem o azalıyor, progesteronu yükseliyor falan filan. Yani inanılmaz böyle bir dalgalı deniz gibi gerçekten.
Evet.
Yani kadınların da ruh halindeki değişkenliği lütfen anlayınız. Bu kadar hormonal değişkenlik sizde olsa kim bilir neler olurdu. Yani biz yine iyi idare ediyoruz diye düşünüyorum.
Evet. Adet döngüsüne baktığımız zaman ilk başta östrojen seviyelerinde bir hafiften artış olurken yumurtlama dönemiyle beraber bir östrojenin daha da arttığı, sonra devreye artık progesteronun da girdiğini görüyoruz. Dediğin gibi yani sabit bir durum yok. Birisi artıyor, birisi azalıyor, birisi tekrar devreye giriyor gibi karmaşık durumlar var ve hatta bu hormonal durumlar hem kişinin ruhsal durumunu da etkiliyor. Yani siz adet dönemindeyken ruhsal dalgalanmalar da yaşıyorsunuz ve aynı zamanda yemek düzeni de etkiliyor.
Evet.
Adette biliyorsun karbonhidratlara, şekerlere bir açlık oluyor.
Evet.
Progesteron dengesi değişiyor.
Ödem oluyor, vücutta su tutuyor, uyku problemleri olabiliyor adet döngüsünde veya işte tam yumurtlama döneminde cinsel istekte artış, hani libidonun artması gibi durumlar olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Gerçekten çok karmaşık ama çok mükemmel dizayn edilmiş bir mekanizma gerçekten.
Evet. Evet. Dediğin gibi esasında ne kadar tipik değil mi? Gebeliğe en hazır olduğun dönem, yani yumurtlama döneminden bahsediyorum ve senin karşı cinse olan ilgini arttıran bir süreç devreye giriyor.
Evet, neslin, türün devamlılığı için.
Devamı değil mi?
Yani olmasa gerçekten olmazdı.
Çok mükemmel bir sistem. Evet.
Yoksa kimin aklı olur ki gidip bir adama ilgi Kimin aklına yani başımı yakayım, evleneyim, çoluğa çocuğa karışayım falan.
<laughs> Başımı yakayım.
Yani bir şeyin bizi dürtmesi lazım gerçekten. Akıl işi değil bunlar. Bir de sonuçta menopozda sadece üremenin bitmesi gibi bakmamak lazım.
Evet.
Östrojen aslında kadın sağlığı için çok ciddi anlamda koruyucu bir hormon. Yani mesela menopoz sonrasında kadınlarda erkeklerle neredeyse kalp damar hastalıkları riski aynı seviyeye ulaşmaya başlıyor.
Evet.
Cildin elastikiyetini sağlayan, kemik sağlığı, menopoz sonrasında özellikle kemik erimesi önemli bir risk oluşturmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yine beyin damar sağlığı için. Yani menopozu sadece de bir üremenin sonlanması gibi görmemek ve genel bir sağlık problemi olarak değerlendirmek gerekiyor.
Evet. Bu menopoza kadar esasında kadının daha avantajı varken östrojene sahip olduğu için menopoz sonrasında senin anlattığın nedenlerle bir anda kadının sağlık problemleri artıyor. Dediğin çok çok doğru. Özellikle kemikteki konuda mesela kemikte iki tip hücreler vardır. Yıkım yapan ve yapım yapan hücreler. Bu yıkım yapan hücrelerin azalmasını östrojen sağlıyor. Bu esasında erkekte de aynı görevleri yapıyor. Mutlaka erkekte de kemik sağlığı açısından belirli bir miktarda östrojenin olması gerekiyor.
Östrojen hep bir koruyucu, farkında mısın?
Evet, anaç, anaç.
Hep bir anaç, hep bir anaç. Çoluğu korusun, çocuğu korusun, eşi korusun ama adam işte kadın menopoza girdikten sonra ya işte hep hastasın, yok oran ağrıyor, yok buran ağrıyor. Ya bunlar menopozdan, östrojen yokluğundan yani.
Evet. Menopozu daha ciddiye alması gerekiyor kadınların.
Evet, kesinlikle.
Tabii biz çok seviniyoruz. Şimdi bakıyoruz sosyal medyada veya başka platformlarda artık menopoz eskisinden çok çok daha fazla konuşuluyor. Bunun ne olduğunu kadınların bilmesi lazım. Yani öncelikle kadınların bu konuda bence bir aydınlanma yaşaması lazım. Menopoz östrojenin eksilmesiyle olan bir durum. Tamamen yok olması değil, salınmasındaki dalgalanmalar başladığında bile esasında bunlar oluyor ve menopoza bir günde girmiyorsun. Yani ben kalktım bugün menopoza girdim demiyorsun. Bunun bir süreci var. Bir yıl boyunca bir aşağı yukarı süren adet düzensizlikleri, hormonal dalgalanmalar var ve insan ömrü artık uzadı. Yani siz 75-80 yaşına kadar yaşadığınızı düşündüğünüz bir süreçte ki menopoz yaşının da geriye geldiğini düşünürsen, 40'lı 45'li yaşlara geldiğini düşünürsen bu süreç artık çok uzun.
Evet, kadın daha uzun süre menopozla yaşıyor.
Evet, o zaman bir şeyler yapmak lazım.
Evet, erkek de daha uzun süre menopozlu bir kadınla yaşıyor.
O açıdan da bakmak lazım.
<laughs> Onların da bir şey yapması lazım.
<laughs> Bilinçlenmek lazım. Bu konuda hormon tedavileri var. Bu konuda bilgilendirici siteler var. Neler olduğunu öğrenmek, ona göre karar vermek lazım. Çünkü menopoz konusu da tartışmalı. İşte tedavi verelim mi, vermeyelim mi, hangi hormonu kullanalım. Ama bu konuda en azından bence kadının kendisinin de bir söz sahibi olması gerekiyor. Her şeyi doktorun görüşüne bırakmaması lazım.
Peki ne yapalım? Östrojeni yükseltmek için ne yapalım? Menopozu geciktirmek için ne yapılabilir?
Bir kez düşmesini engellemek lazım. Yani östrojenin bir rezervi olduğunu kabul edip, yumurtalıkların bir ömrü olduğunu kabul edip düşmesini engellememiz lazım. Yani sağlıklı beslenmek, sigaradan, alkolden uzak durmak, düzenli uyku, bunların hepsi tüm hormonların sadece östrojenin değil, sağlıklı olması için gerekiyor. Daha sonra ayrı bir başlık halinde konuşacağız bunu. Endokrin bozucular konusu. O da artık çok güncel bir şey. Endokrin bozucular dediğimiz vücuttaki hormonların etkisini bozan veya taklit ederek yine onların çalışmasını bozan bir takım kimyasal maddeler, yabancı maddeler. Nasıl alıyoruz biz bunları? Makyaj malzemeleriyle alıyoruz, temizlik malzemeleriyle alıyoruz, katkı maddeleri içeren, evet, besinlerle alıyoruz, paketlenmiş ürünlerle, plastiklerle, o kadar çok şeyle alıyoruz ki.
Deodorantlarla alıyoruz.
Ve burada işte en çok yaptıkları şey östrojen etkisini taklit ediyorlar. Senin vücudun doğal östrojen yokken bunlar östrojen gibi davranıyorlar ve senin bütün metabolizmanı bozuyorlar. Kanserlere kadar giden yol, erken menopoz veya kısırlık gibi oldukça sevimsiz durumlara neden oluyorlar.
Ay, plastik sanayi bile östrojen taklit etmeye çalışmış ya. Yani herkes kadına karşı.
Herkes kadına karşı.
<laughs> Ya gerçekten. Kadın olmak zor yani bu dünyada.
Öyle.
Egzersiz tabii ki burada da olumlu herhalde.
Kesinlikle.
Her konuşmada olduğu gibi pilatesi ve yogayı mutlaka vurgulamak istiyorum. Şu an ortalama menopoz yaşı kaç oldu Kerim? Hep erkene çekildi diyoruz.
Evet.
Eskiden neydi de şimdi ne oldu?
Yani ortalama menopoz yaşı 51 gibi söyleniyor ama şu andaki durumda biz artık 45 yaş civarında menopoz gördüğümüzde şaşırmıyoruz. 40'lı yaşlara, evet, 40'lı yaşlara doğru bir aşağıya çekilme var maalesef ama normal 50 yaş civarında olması gerekiyor.
Erken menopoz demiyorsunuz yani. O zaman 45 yaş kadınların mutlaka menopoz açısından da değerlendirilmesi gerekiyor.
Kesinlikle ne olduğunu bilmesi lazım, nasıl girdiğini bilmesi lazım, adet düzensizliklerinin yavaş yavaş başladığını bilmesi gerekiyor. Bu dönemde bunu engelleyebilmek için biraz önce bahsettiğimiz şeylerin yanında vücutta bir takım dengesizlikler varsa, örneğin kansızlığı var, vitamin eksikliği var, bunları da düzeltmek, yerine koymak gerekiyor. Kilo problemi varsa bunu çözmek gerekiyor. Bunlar çok çok önemli ve bunlara sağlık okuryazarı olarak kadınların da bakması gerekiyor.
Ne yiyelim? Avokado yiyelim. <laughs> Benim en sevdiğim. Yanılmıyorum değil mi?
Ya besinlerin
<laughs> Ya ne kadar tüketebilirsin o ayrı ama.
Şimdi besinlerin tabii fitoöstrojen dediğimiz bu konuda rolleri var. Zayıf östrojenler içeriyorlar ama bunların katkısı çok çok yüksek değil. Yani bir kadının östrojen ihtiyacını tek başına karşılamak için yeterli değil ama keten tohumu gibi bir takım böyle lavanta gibi bir takım bitkisel ürünlerin destekleyici özellikleri var ama tek başına hani bitkilere dayanarak östrojen seviyesini belirli bir seviyeye getirmek çok mümkün gibi durmuyor.
Menopoz dışında bir de aşkta da rolü var. Yine döndük dolaştık, aşka geldik, cinselliğe geldik.
Evet.
Daha önce de konuşmuştuk. Gerçekten de östrojen aşk hormonlarından bir tanesi.
Değil mi? Çakmağı çakan hormonlardan bir tanesi.
Çakmağı çakan hormonlardan bir tanesi, doğru.
O zaman sağlıklı ilişkiler yaşamak için de sağlıklı östrojen seviyelerine ihtiyacımız var.
O zaman menopozdayken aşık olamayacak mıyız yani?
Hayır, aşk tek faktörlü bir şey değil ki. Sadece bir tane hormonun tek elinde değil ki. Bir de düşünsene, menopoz yaşındaki aşkın bambaşka bir durumu da olabilir. Senin böyle hayatının olgunluk çağına geldiği, düşüncelerinin daha sağlam olduğu, hayat tecrübenin olduğu böyle bir dönemde de neden aşk olmasın?
Östrojensiz. Olabilir tabii. Her yaşta mümkün. Peki östrojeni yükselten görsel, işitsel bir şeyler var mı? Hafızayı tetikleyen.
Aha, erkeklerdeki gibi mi?
Erkeklerdeki gibi.
<laughs> Erkeklerde
Yani erkekler güzel kadın görünce testosteron artıyor falan. Biz kadınlar yani zor. Her yerde Brad Pitt yok yani.
Erkeklerde o kolay evet. O kolay evet, erkekte birkaç tane öneride bulunabiliyorsun ama kadında bilmiyorum, o kadar kolay değil herhalde.
<chuckles> Kadında zor. Kadında. <chuckles> Evet yani ortalıkta çok pahalı araba yok. Çok yakışıklı adam yok falan.
<chuckles> Ama kadınların da böyle değişik şeyleri var.
İşimiz zor. <chuckles>
Mesela gebeliğe en uygun olduğu yumurtlama döneminde bir kadına erkeklerin terli tişörtleri koklatılıyor ve bunlardan bir seçim yapması isteniyor. Kadınlar bu durumda kendi bağışıklık sistemlerine en az benzeyen erkekleri kokusundan ayırt edebiliyorlar, biliyor musun? Ve neden? Çünkü evrim sürecinde kendisiyle en az yakın olan kişiyi tercih ediyor ki herhangi bir genetik hastalık vesaire olasılığı en az olsun.
Evet, çeşitliliği sağlamak için.
Çeşitliliği sağlamak için. Yani ne kadar mükemmel bir şey. Sadece bir kokudan sen bu ayrımı yapabiliyorsun.
Evet. Evet. Aslında feromon bahsinde de söylemiştik yani bu da aşkı başlatan bir şey.
Evet.
Aşk yoktur, libido vardır falan derlerdi.
<laughs>
<laughs> Demek ki doğruymuş.
Biz aşka inanıyoruz.
<chuckles> Biz aşka inanıyoruz.
Her zaman, her yaşta aşka inanıyoruz.
Evet. Yani sen aşka inanıyorsun, ben acısına inanıyorum.
<chuckles>
<laughs> Tabii hep menopozdan, hani endokrin sistemden bahsettik. Bir de nörolojik komponentinden bahsedelim. Mesela beyin hücreleri arasındaki bağlantının hızlanması, daha yoğun olmasını sağlıyor. Yani hafıza ve öğrenme fonksiyonlarında önemli bir etkisi var. Aynı zamanda kadınların unutmaması hali.
O zaman bizde bu bağlantı hiç yok.
<chuckles> Hiç yok.
<laughs>
Daha önce de söylemiştim. Kadınlar unutmaz, erkekler hatırlamaz.
Ya bir tartışma yapıyoruz.
Bu östrojenden.
Tartışmada işte dediğin gibi 1992'de şu şeyde şurada şu olmuştu.
Tabii, tabii.
Bizde yok.
Algoritması çıkar orada yani üstündeki tişörte kadar.
<chuckles> <chuckles>
Bu aslında östrojenden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Yine serotonin, melatonin gibi bir takım beyindeki hormonlarla uyku döngüsü, işte depresyon, anksiyete, yani psikolojik bir takım problemlerde de olumlu yönde etkisi var.
Hı hı.
Daha yumuşak, daha naif, daha sevecen, daha anaç olmakta da etkisi var. Yani oksitosin de arttırıyor.
Oksitosin de arttırıyor değil mi? <chuckles>
Yani bahsetmiştik, testosteron nasıl ki agresyonu arttırıyorsa oksitosin de bunun tam tersini yapıyor.
Hı hı.
Ama aslında biri varken öbürüne de ihtiyaç var. Bazen sinirlenmemiz gerektiği durumlar da oluyor ya da tam tersi de oluyor. Demek ki birbirine aslında karşıt hormonlar değil de tamamlayan hormonlar gibi.
Evet, tamamlayıcı demek çok çok daha doğru.
Çok daha doğru.
Oranları ve dengeyi iyi sağlamak son derece önemli.
Fazlalığı da zararlı değil mi östrojen?
Her şeyin fazlasının zarar olduğu gibi. Yüksek östrojen seviyeleri mesela meme kanseriyle ilişkilendirilmiş.
Hı hı.
Premenstrüel dönemdeki o östrojen yüksekliği kadınların işte sinirlilik hali, ödem, aşırı iştah artışı, dikkat dağınıklığı, konsantrasyon güçlüğü gibi birçok şeye sebebiyet verebiliyor.
Hı.
Anormal kanamalara neden olabilir kadınlarda.
Evet.
Özellikle bu premenopozal dönemde sık görüyoruz yüksek östrojen hakimiyetini.
Hı hı. Her şeyi konuştuk gibi geliyor. Yani konuş konuş bitmez tabii. Yani bir derya deniz kadın.
Tabii canım, bir östrojen, bir tane bile değil, 3 tane.
<laughs> Üç tane östrojen.
<laughs> Öyle 10 dakikada nereye konuşacaksın?
<laughs>
Ama yine de genel hatlarıyla konuştuk gibi.
Evet. O zaman Shakespeare'in güzel bir sözüyle bitirelim mi? Beni tamamlayan sendin. Şimdi yarım kalmış bir cümle gibiyim. Hepinize sağlıklı hormonlu günler dileyelim.
Hoşça kalın.